Merhaba arkadaşlar, merhaba hocam. Bugünkü röportajımız
Merhaba canım.
geçen hafta kararlaştırdığımız gibi Allah'ı tanımak konusunu işleyelim demiştik.
Evet.
Hocam, biz neden teslim oluyoruz? Teslim olmamız gereken Allah'ı nasıl tanımalıyız?
Nasıl bir Allah'a teslim olmamız gerekiyor?
Evet.
Tamam. Şimdi olay şöyle. Bizim teslim olmamız gereken, tamamen emirlerine itaat etmemiz gereken Allah nasıl bir Allah'tır ki biz önce Allah'ı tanımalıyız ki bilmediğimiz şeye neden teslim oluyoruz, niye emirlerini yerine getiriyoruz, neden istediklerini yapıyoruz veya onun teklif ettiği şeyleri neden körü körüne yapıyoruz ya da irade vermiş onu da yapıyoruz ya da biz neden Allah'a kulluk yapmak durumundayız? Nasıl bir Allah ki? Şimdi bu gençlerin, yeni neslin daha çok sorduğu bir sorudur bu. Zaman zaman ben de kendime sordum, araştırdım yıllar önceden tabii ve Allah'ın bir kartviziti olduğunu gördüm. Hani herkesin kendini tanıttığı bir kartvizit var.
Evet.
Anladım ki Allah'ın kartviziti de Neslihan İhlas Suresiymiş. İhlas Suresi.
Kur'an-ı Kerim'deki İhlas Suresi.
Evet, İhlas Suresi. İhlas Suresi. Bunu şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bu sure Allah'ın kartvizitidir. Aslında bugün için ben böyle bir şey düşünmüştüm. Yani İhlas Suresini nasıl anlatırım diye sonradan Allah'ın kartviziti olarak tanıtayım istedim. O da şöyle, Allah kendini anlatıyor ama bunun bir sebebi var. Önce bunun bir indiriliş sebebi, nüzul sebebini bilmemiz lazım. Şimdi ya, İhlas Suresinin önce bir mealini şöyle kısadan verelim. Ona Allah'ı daha ayrıntılı olarak şöyle anlatacağız. Şöyle ki Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla ya da adına Kul de ki hu vallahu ehad. O Allah ehattır.
Tektir.
Ehad tektir. Tektir ama bizim bildiğimiz böyle birli sayılar veya sayılabilen 1, 2, 3'ün arkası gelecek olan sayıların ilki olan bir değil. Tektir. Eşi benzeri olmayan, bölünmeyen, parçalanmayan, cüzlere ayrılmayan tektir. Tamam mı?
Şey yapmadan, yani ayrıntılara sonra girmek üzere devam edelim. Kul huvallahu ehad. O Allah ki tektir. Allahü's samet. Allah'ın hiç kimseye ihtiyacı yoktur. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Ama aynı zamanda yaratılmışların tamamının Allah'a her an ihtiyacı vardır. Her an, her dakika, her saniye değil. Her an, göz açıp kapayıncaya kadar bir süre an dediğimiz şey, her an ihtiyacı vardır. Bunu da şuraya koyalım. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu küfüven ehad. Doğmamıştır, doğurulmamıştır. Hiçbir şey ona benzemez. Küfüven ehad, onun eşi, dengi, benzeri yoktur. Şimdi geri dönersek, kul huvallahu ehad, o Allah ki tektir. Allah'ın tek olması, bölünmeyen, parçalanmayan, cüzlere ayrılmayan, herhangi bir şekilde, hiçbir şekilde ayrılması, parçalanması mümkün olmayan tek bir varlık. Ehattır, tektir. Şimdi tasavvufta öyle bir şey vardır ki, bir vahidiyet vardır. Böyle şeylerin üzerinde, latifelerin anlatmayı uzun sürer şimdi üzerinde. Bir vahidiyet vardır, bir de ehadiyet vardır. Vahidiyet, Allah'ın esma sıfatlarıyla sıfatlanmış olan bütün sıfatlarının bir bütünleşmiş halidir.
Hep bizim bildiğimiz Esma-ül Hüsna 99 Allah'ın ismi diye biliyoruz hocam.
Evet. Onların hepsinin bir bütünleşmiş halidir.
Okuyoruz.
Allah'tır. Ama bir de ehadiyet sıfatı vardır. Ehadiyet makamı vardır daha doğrusu. Neslihan, ehadiyet makamına daha hiç kimse giremedi. Çok özel, çok şey bir makamdır. Allah'ın bir Allah ismi vardır. Bu çok derin bir konudur. Basitçe Allah'ı nasıl tanımalıyız diyoruz ya.
Evet.
Allah'ın bir de çok özel bir ismi vardır. Hu ismidir.
Nefes alıp verirken çıkardığımız hu sesiyle Rabbim bize
Aynen o. İşte ehadiyet makamı Hu'dadır. Dolayısıyla teklik de oradadır. Zaten kul huvallahu ehad. De ki o Allah Tektir. Hu olan Allah tektir diyor. Hu. Aslında biz biliyor musun demin söyledin ya, her an Allah'la beraberiz. Hani ne diyor Allahu Teala? Ne diyor? Kulum sana şah damarından daha yakınım.
Evet.
Her dakika seninleyim. Her an seninleyim. Ne diyoruz biz? Hu. Hu. Hem nefes alıyoruz hem nefes veriyoruz ve her an Allah'ı zikrediyoruz. Aslında bilsek de bilmesek de her an Allah'ı biz zikir halindeyiz. Hem de ehadiyet makamında zikir halindeyiz. Ama bunu bilinçli yapanlar var, bilmeden direkt olarak yapanlar var. Şimdi Allah'ın bize ihtiyacının olmaması ve varlıkların tamamının ona ihtiyaç olmasını da İmam-ı Rabbani şöyle anlatıyor. Diyor ki Allahu Teala kudret nazarını varlık aleminden bir an çekse varlık alemi yok olur. Bir an çekse varlık alemi yok olur.
Allah'ın nazarında dünyanın bir kum tanesi kadar bile değeri yok diye bir şey okumuştum, değil mi hocam?
Yok, yok. Evet. Ve burada şöyle de bir bilimsel bilgi vereyim sana. Bu işin bilimsel kuantum düzeyindeki bilgisi.
Allah razı olsun hocam.
İmam Rabbani bunu söylerken şunu söylemek istiyor. Allahu Teala kudret nazarını varlık aleminden bir an çekse varlık alemi yok olur o anda demekle Allahu Teala her an yaratım halinde, her an yaratım halinde, hiçbir zaman bir duraklama yok. Her an yaratılıyor. Bu ne demek? Bunu eğer merak ederlerse, şöyle diyeyim, merak ederlerse yazsınlar yorumlara.
Evrenin genişlemesi.
Bunu ayrı bir program konusu olarak anlatmak isterim. Her an varlık alemi her an yeniden yok oluyor, yaratılıyor, yok oluyor, yaratılıyor, yok oluyor, yaratılıyor. Bu Allah'ın yaratmak sıfatından bir özelliktir. Allah her an yaratır. Her dakika varlık alemi yok olur ve her an yeniden yaratılır. Her an bu göz açıp kapamadan daha daha kısa bir süre şeydir. Yani nanosaniyelerle. Neyse, çok derine girmeyelim. Şöyle, varlık aleminden işte Allah'ın kimseye ihtiyaç olmayıp da varlık aleminin her an ona ihtiyaç halinde olması budur. İmam Rabbani bunu böyle açıklıyor. Yani kullarım, siz her an bana muhtaçsınız, ben size muhtaç değilim. Ama bir de şöyle bir durum var. Bir de şöyle bir durum var.
Ben size irade verdim. Ben size irade verdim. Geçenlerde bunu bir yerde dinlemiştim ve çok hoşuma gitti. Çok güzel, çok çok güzel bir bilgidir bu. Ben bunu duyunca şöyle bir irkildim açıkçası. Nasıl bir bilgidir bu? Ya bunu parantez içinde açıyorum şimdi, anlatabildim mi?
Tamam hocam.
Parantez içinde mutlaka bilmediğim bir şeydir bu.
Ben de merak ettim.
Çünkü ben de <laughs> yani, ay ne kadar ukalayım.
<laughs>
<laughs> Ne kadar ukalayım. Şimdi şöyle, kulluk ve kölelik arasındaki farkı ben bu kadar düzgün bir şekilde bilmiyordum. Şimdi köle efendisine sorgusuz sualsiz tamamen itaat ediyor. Doğru mu?
Evet, bildiğimiz kadarıyla evet hocam.
Köle hiç sana şunu yap dediğinde bu neden yapayım, niye yapayım bilmem ne falan diye sormuyorsun. Yani yanlış da olsa, doğru da olsa senin efendin onu emretti, sen onu yapmak zorundasın. Başka hiçbir alternatifin yok. Yapmak zorundasın ama kulluk öyle değil. Kul olmak
Allah'a kul olmak.
birazcık irade vardır orada. Kul olmada irade vardır. Kölelikte irade yoktur. Kölelikte irade yoktur. Onun için biz Allah'a köle değiliz. Biz Allah'a kul oluruz. İrademizle seçim yaparız. Allah'a iman etmeyi irademizle yaparız. Eğer istemiyorsak iman etmiyoruz. Allah bizi serbest bıraktı. Kulluk budur. Bir irademizde seçimlerimizin olması, yanlışı da seçme, doğruyu da seçme özgürlüğümüzün olması, kölelikten ayrılan yanı budur kulluğun.
Evet.
Onun için kullukta özgürlük vardır. Cümleyi anladın mı?
Evet hocam.
Kullukta özgürlük vardır, kölelikte özgürlük yoktur. Kullukta özgürlük vardır. Peki ben kulluğumdaki bu özgürlüğü ben nasıl kullanacağım? Ya Allah'a iman edeceğim ya da etmeyeceğim. İşte burada benim sorgulama hakkım var. Allah'ım sen nasıl bir Allah'sın? Ben niye sana iman edeyim? Neden sana ibadet edeyim? Benim bu yaptığım bu teklifleri neden yapıyorsun? Ben bunları araştırırım. Araştır kulum. Araştırırım. Ondan sonra da ikna olurum ve sana tam bir teslimiyetle iman ederim. Sana Hiçbir şeyin senin hiçbir şeye ihtiyacın olmaması ama benim her şeye ihtiyacım olması, sana her an ihtiyacım olması. Ben bunun bilincine vardığım zaman o zaman sana şeksiz şüphesiz teslim olurum. Kulluk teslim olmaktır. Tamamen iman etmektir. Müminle Müslüman arasındaki fark da budur. Müslüman teslim olur ama mümin tamamen kendini adar, emanet eder, emin olur, kendisinden de emin olur.
Evet.
Bunun ayrıntılarını ya ne kadar çok konu varmış <laughs> anlaşılacak ve bu şekilde.
Evet. Çok konu var hocam.
Peki acaba Neslihan ne dersin? Allah bu sureyi niye indirdi? Şunun için indirdi.
O zaman da değişik putlara tapma falan olayları vardı sonuçta.
Vardı, vardı da Hristiyanlar da vardı, Yahudiler de vardı.
Evet.
Hristiyanlar diyordu ki hani bundan sonraki ayetler doğmamış, doğurulmamıştır.
Evet. Teslis inancı var.
Anladın mı? Doğmamış, doğurulmamıştır. Neden bu? Bu ne demek? Kendinden bir şey çıkmamıştır. O da bir şeyden çıkmamıştır. Allah, bir daha söylüyorum. Allah bir şeyden çıkmamıştır. Allah'tan da bir şey çıkmamıştır. Doğmamıştır, doğurulmamıştır.
Evet.
Neden bu? Hristiyanlar Hazreti İsa'yı Allah'ın oğlu olarak kabul ederler. Kabul ederler ve öyle isterler. Öyle inanırlar. Bu ne demektir? Allah'ın oğlu olması Allah'tan bir şeyin çıktığı demektir. Yahudiler de Üzeyr'in peygamber olup olmadığında ihtilaf vardır. Neyse girmeyeyim oraya. Üzeyr'in Allah'ın oğlu olduğunu kabul ederler. Yani Allah'tan bir şeyin çıkması, Allah'tan bir şeyin çıkmasıdır. Allah'ın da bir şeyden çıkmasıdır. Eğer Allah bir şeyden çıkmışsa, yani Allah'tan bir şey çıkmışsa, o zaman Allah da bir şeyden çıkmıştır. Bu neden? Bu soru şunun yanıtıdır, şunun cevabıdır.
Tekliğe inan. Evet.
Hani Allah bizi yarattı da peki Allah'ı kim yarattı var ya.
Evet.
Ha işte bu sorunun yanıtı bu ayettir. Doğmamış, doğurulmamıştır.
Durmamıştır.
Yani ondan bir şey çıkmamıştır. O da bir şeyden çıkmamıştır. Eğer ondan bir şey çıksaydı Allah da bir şeyden çıkmış olurdu. O zaman Allah olmazdı. O zaman Allah olmazdı, yaratıcı olmazdı.
Evet. Yaratıcı olmazdı.
Bir de hiçbir şeye benzemez. Buraya kadar tamam değil mi?
Evet.
Bundan küfüven ehad, lem yet ve lem yulet ve lem yekün lehu küfüven ehad.
Küfüvendeki küfüven. Ehad.
Hiçbir şeye benzemez. Onun beşi benzeri dengi yoktur. Yani bu şudur. Babama sorardım. Baba, Allah neye benzer?
Aa, kızım, babam hep söylerdi. Kızım, ne düşünüyorsan Allah o değildir. Çünkü bizim beyinlerimiz Allah'ı yaratılmış, Allah'ı ondan sonra idrak edecek şekilde yaratılmamıştır. Ne düşünüyorsak bildiğimiz bir şey. Geçenlerde de bunun bir şeyini dinlemiştim. Ne derler ona? Neslihan. Yine bir videoda dinlemiştim. Bizim düşüncelerimiz bildiğimiz şeyleri kavrayabilir. Yani mesela şu masayı görüyoruz, biliyoruz ya, başka yerde olsak mesela masa dediğimiz zaman bu masa bizim hayalimize gelir.
Evet.
Çünkü nasıl bir şey olduğunu biliyoruz.
İşte ayakları var, tahtadan yapılmış, camdan yapılmış.
Ya da aynen. Ya da Çin dediğimiz zaman ya da Çin Seddi dediğimiz zaman gitmemiş olsak bile Çin Seddi'nin nasıl bir şey olduğunu resimlerde biliyoruz ve hayalimizde bir Çin duvarı görebiliyoruz. Ya da ay ya da güneş. Yani ne bizim düşünebildiğimiz her şey bizim gördüğümüz ya da
Sadece bizim idrakimiz, az idrakimizle az şey biliyoruz aslında hocam.
anladığımız şeylerin, gördüğümüz şeylerin hayalimize gelmesidir. Ama Allah'ı idrak edemeyiz. Bak şimdi bir cümle söyleyeceğim. Sonra tekrarlayacağım. İyi dinle bunu. Hazreti Ebu Bekir'e sormuşlar Allah'ı nasıl idrak edebiliriz diye. Hazreti Ebu Bekir'in cevabı ne biliyor musun? Allah'ın idrak edilemeyeceğini anlamak Allah'ı idrak etmenin ta kendisidir.
Bilmiyorum hocam.
Bir daha söyleyeyim mi?
Evet hocam, bir daha söyleyelim.
Allah'ın idrak edilemeyeceğini anlamak Allah'ı idrak etmenin ta kendisidir.
Evet, anladım hocam.
Bu çok güzel bir şey. Allah'ı asla idrak edemeyiz çünkü onu idrak edecek şekilde yaratılmadık ya da onu görebilemiyoruz yani. Hayal bile edemeyiz. Onun için Allah'ın eşi benzeri dengi küfüvü şudu busu olmaz. Yarattıklarının hiçbirine benzemez Allah-u Teala. Eğer bir şey bu Allah'a benziyor dersek o kesinlikle değildir. Her ne düşünüyorsak o Allah değildir. Her ne aklına geliyorsa o Allah değildir. Dolayısıyla ben böyle bir Allah'a inanıyorum. Ayrıca başka bir şey daha var. Şimdi bizim toplumumuzun bir özelliği vardır. Allah'ı çocuklara öyle anlatırlar ki toplumda şöyle, yani şöyle gökyüzünde oturan, bir tahtın üzerinde oturan, ondan sonra hep Allah gökte, yukarıda Allah var falan dediğimiz şeyi anlatmak istiyorum. Böyle tahtın üzerinde oturan, böyle nur yüzlü, ondan sonra böyle Noel Baba tipli birisi. Elinde de bir kırbaç var. İyi iş yapanları böyle ödüllendiriyor. Kötü iş yapanları da kırbacıyla böyle <laughs> cezalandıran bir Allah.
<chuckles>
Bu Hristiyanların Allah'ıdır.
Bu Hristiyanların inandığı Allah'tır. Benim inandığım Allah bu şekilde bir Allah değildir. O zamandan ve mekandan münezzehtir.
Evet hocam.
Allah öyle bir şeydir ki onun için zaman kavramı yoktur. Çünkü zamanı da yaratan Allah'tır. Zamanı yaratan Allah'tır. Zamanın başı ve sonu onun için birdir. Baş ve son aynıdır. Aynı andadır. Baş ve son aynı andadır. Çünkü dolayısıyla Allah geçmişi de geleceği de bilir. Olacak olanı da geçmiş olanı da bilir. Peki bunu nasıl bilir Neslihan? Çünkü o Allah'tır.
Evet.
Gaybı ancak o bilir. Çünkü geçmiş ve gelecek Allah'ın nazarında bir andır, bir an an. Bizim şimdi milyonlarca yıl sonrası için hayal ettiğimiz şey Allah için bir andır. Bunu anlamak için sadece şu kadar söyleyeyim. Hani Kur'an-ı Kerim'de bir ayet vardır. Sizin dünyanızda bir Allah kafayı yedim.
Yok yemediniz hocam da hatırlayamadınız galiba.
Şöyle, yok yok, şimdi hatırladım. Ayette diyor ki Allah'ın indindeki bir gün sizin dünyanızdaki 50.000 yıldan yıl kadardır.
50.000 yıl kadardır.
Evet, 50.000 yıl ya da 50.000 gün ama 50.000 yıl olması. Yani ayeti yanlış telaffuz etmek istemem. Ya 50.000 yıl, 50.000 ama her ikisi de bizim için çok fazla.
Çok fazla hocam.
Her ikisi de çok fazla. Yani ayetleri yanlış tercüme ederek şey yapmak istemem, hataya düşmek istemem. Ama öyle bile olsa çok fazladır. 50.000 yıl gibi aklımda kalmış. Çok fazladır. Bunu hesaplamışlar. Tamam mı? Bazı alimler, bazı matematikçiler oturup bunu hesaplamışlar.
Evet.
Dünyanın yaratılışından beri bugüne kadar hesaplamışlar. Dünyanın yaratılışı, kainatın yaratılışı 14,5 milyar yıl. Kainatın yaratılışı 14 milyar yıl. Milyar yıl.
Evet.
Ondan sonra dünyanın yaratılışı da 4,5 milyar yıl. Peki o zamandan bu zamana ne kadar geçmiştir diye şöyle bir hesaplamışlar. 24 saatin içerisinde sadece 1,5 dakikaya rast gelmiş bu kadar zaman, biliyor musun Neslihan? İşte onun için, işte onun için geçmiş ve gelecek tamamen Allah'ın indinde bir andır.
Bilmiyordum hocam. Evet.
Dolayısıyla Allah her şeyi bir anda Bilir. Geçmişi de bilir, geleceği de bilir. Geleceği de bilir. Dolayısıyla neler olacağını bilir. Peki bunu neden anlattım ben? Şunun için anlattım. Teslim olmam gereken Allah böyle kudretsiz, ondan sonra güçsüz, iradesiz bir varlık değil. Her şeye gücü yeten, her şeye kudreti yeten, her şeyi kapsayan.
Kün feyekün, ol der oluverir değil mi hocam?
Evet, kün feyekün, ol der, olur, oluş sürecine girer. Her şeyi kapsayan bir Allah'ım var benim.
Yaratıcıya inanıyoruz elhamdülillah.
Her şeyi kapsayan bir Allah'ım var. Her şeyi gören, ondan hiçbir gizlisi olmayan, her şeyi duyan. Şimdi bazen şöyle yapıyorum. Bazen dua ediyorum. Allah'ım dua ediyorum, dua ediyorum da hani Allah'la konuşuyorum diyorum ya sana bazen.
Hı hı.
Allah'la konuşurum ben. Sohbet ederiz. Allah'la baş başa sohbet ederiz. O zaman bile böyle dilimle söyleyemedim derime derim ki Allah'ım ben biliyorum sen benim beynimden geçen düşüncelerin de sahibisin. Dolayısıyla hepsinin farkındasın. Ben biliyorum söyleyemediklerimi de bir anlıyorsun, biliyorsun, duyuyorsun. Allah beyninden geçen düşüncelerin de sahibi. Her şeyi duyuyor, her şeyi biliyor. Dolayısıyla bu kadar her şeyi bilen Allah bu kainatı başıboş bırakıp beni de başıboş bırakmıyor. Benim için faydalı olan neyse Allah bunları bildiği için bana çeşitli teklifler sunuyor. Şimdi ben Allah'ın sıfatlarının, özelliklerinin çok küçücük bir kısmını verdim. Esma-i Hüsna'ya girecek olursak içinden çıkamayız zaten. Öyle olunca Neslihan'cığım sadece 23 dakika.
23 dakikada olmuş hocam. Hı hı.
Tamam, 3 dakika toparlayalım, evet.
Ya hafif toparlayabilirim. Hı hı.
Dolayısıyla inandığım Allah benim her şeyimle teslim olmamı sağlayacak, ona güvenmemi sağlayacak, ona kendimi teslim etmemi sağlayacak, ona inancımı sağlamlaştıracak, dünya ve ahirette onun kulu olmamı sağlayacak özelliklere sahip olmalı ki ben ona hiç düşünmeden kendimi teslim edeyim. Rabbim razı mısın diyeyim. Sonra öyle bir hayat yaşayayım ki Ayette dendiği gibi, bu Kur'an-ı Kerim'de geçiyor bu ayette. Kulum, sen benden razı, ben de senden razı. Kul Allah'tan razı, Allah da kulundan razı olarak cennetime gir desin Allahu Teala bana.
İnşallah.
İnşallah böyle yaşamayı hepimize Allah nasip etsin.
İnşallah hocam, çok güzeldi. Allah razı olsun. Allah'a tam teslim olanlardan eylesin.
Cümlemizden Allah'ı anlatmak bu kadar basit olmaz ama süre ancak bu kadar.
Evet.
Dolayısıyla zaman zaman bu konulara tekrar geliriz inşallah.
Dilinize sağlık. Allah razı olsun hocam.
Cümlemizden. Arkadaşlar, bir şey daha söyleyebilir miyim?
Tabii tabii, buyurun hocam.
Ramazan boyunca bunu bugün yaptık da Ramazan boyunca insanların yapacağı işler olduğundan dolayı işte okumalar, Kur'anlar, yemekler, şunlar bunlar. Dolayısıyla Ramazan sonuna kadar bu söyleşilerimize bir ara verelim diyorum. Ne dersin?
Tamam hocam. Arkadaşlar, Ramazan sonrasında inşallah sohbetlerimiz, röportajımız, söyleyişimiz, artık sizinle olan muhabbetimizi ara vereceğiz. Sonra devam edeceğiz. Konuları da siz belirlerseniz seviniriz.
Bir de abone olursanız ve de beğenirseniz, yorum yaparsanız mutlu oluruz.
Allah'a emanet olun. Çok memnun oluruz. Daha çok kişinin izlenmesine vesile olursunuz arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Size hepinize hayırlı Ramazanlar.